जाबे bey 45 25 dinlemede. Etilerde şüpheli ölüm vakası. Bir ölü diğeri komada. Anlaşıldı merkez. Adres nedir? Çağlar sokak no 12, daire 4. Anlaşıldı. Hemen olay yerine intikal ediyoruz. <laughs> Durum nedir? Geldiğimizde adam ölmüştü. Kadın ise kendinde değildi. Ambulans hastaneye gönderdik. İsimleri tespit ettik mi? Lale ve Can Bıçakçı. Adam grafikermiş. Kadının ise antikacı dükkanı varmış. Vay. Durumları iyiymiş yani. Öyle görünüyor komiserim. Kayıp bir şey var mı? Hırsızlık gibi durmuyor. Kapı ve pencerelerde zorlanma yok. Peki evin başka bir girişi var mı? Havalandırma falan. Hayır komiserim. Aileyi kim bulmuş peki? Evin emektarı. Onları hareketsiz yatarken görünce panik olmuş. Aşağıdaki komşuya haber vermiş. Adam da bizi aramış. Kadının durumu nasıl peki? Henüz haber gelmedi başkomiserim. Arkadaşlardan biri ambulansa gitti. Tansiyonuna bak hemen. Hocam hastayı kaybediyoruz. 150 ver hemen. 200 ver. İğne izi bu muhtemelen başkomiserim ama böcek sokması bile olabilir kesin sonuç otopside çıkacaktır başka bir şey hiç darp izine rastlamadık vücudun başka bir yerinde başka bir iz de yok peki iğne izi varsa aşırı doz olabilir mi vücudun hiçbir yerinde hiçbir iğne izi yok evde uyuşturucu veya şırınga bulamadık peki öldürücü bir madde elde olabilirler mi eğer öyleyse toksikoloji raporuna çıkacaktır tamam, başkomiser orhan bu yarım kalmış bir ikili ölüm olabilir mi acaba diye düşünmüştü başlangıçta. İki kişinin birlikte intiharına ya da birinin diğerini öldürdükten sonra intiharına ikili ölüm ya da çift ölüm denir. Genellikle depresyon ya da narsistik nöroz gibi bir rahatsızlığa, fiziksel bir hastalığın ya da sosyal itibar kaybı gibi bir stres faktörünün eklenmesinde gözlenir. Titiz bir otopsi ardından ayrıntılı bir laboratuvar incelemesi yetmeyebilir diye düşündü Orhan. Kurbanların geçmişlerine dair her türlü ayrıntıyı bile bilmek yetmez. Bu olayda özellikle olay yeri incelemesinin çok dikkatli yapılması gerekir. Vay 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 vay. Ne oldu başkomiserim? Şunlara bak. Adam bayağı meraklıymış ha. Ha sizin gibi. Kona'nın ilk serisi. Hmm. Çok pahalı bunlar. Ne kadar? Herhalde On yirmi eder. Yirmi bin mi? Ya. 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 kusura bakmayın başkomiserim ama yani alt tarafı çizgi roman. O kadar para. Bu bir şey değil Selim. Adam bir servet yatırmış şuraya. Of. 1960'tan kalma çizgi romanlar. Marvel bile var. Bu ne kadar eder? Yüz binler eder Selim. Yüz binler. Hadi be. Adam iyi bir koleksiyoncuymuş. Ne olduğunu öğrenebildiniz mi? Hayır, yolda kaydediyormuş ama çalıştırmayı başarmışlar. Daha travma, hiçbir şey olmamış mı? Hayır. Kan grubunu öğrenelim hemen. Kadın nasıl komaya girmişti? Adam neden ölmüştü? İkincisinin cevabı hiç kuşkusuz otopsideydi. Ama eve nereden kimler girmişti? Bunların cevabını otopsinin vermesi mümkün değildi. Cevap toplanan delillerdeydi. <laughs> İfade verebilecek durumda mı? Hemen şoktan. Hafif bir, şokta. bir serinleştirici yap. Fazla zorlama sizi. Tamam. İyi misiniz? Gülcan Çetin, 33 yaşında. Evin temizlikçisi. Uzun zamandır mı çalışıyorsunuz burada? Tamam. Bir su ister misiniz? soru sormam gerek size. Eve saat kaçta geldiniz hatırlıyor musunuz? Dokuz buçuk. Tam olarak emin misiniz? Eminim. Geç kaldığım için sürekli saatime bakıyordum. Tamam eve nasıl girdiniz? Anahtarla. Geç kaldığım için biraz panik olmuştum. Lale Hanım içeri girdiğimde kimseyi göremedim. Yatak odasına gittim. Can Bey, Sakin olun. <laughs> Herhangi bir şeye dokundunuz mu? Sonra ne yaptınız? Koşarak aşağı indim. Hakan Bey e haber verdi. Hakan Taner, 32 yaşında. Can Bıçakçı'nın komşusu. Kapı deli gibi çalıyordu. Sabah saatlerde genelde kimse rahatsız etmez beni. Herkes öğlene kadar uyuduğumu bilir. Gülcan. Hakan. Hakan Bey. Hakan Bey çabuk. Dur sakin ol ne oldu? Can Bey'e bir şey olmuş. Ya, ne, olmuş? Bundan kıpırdamıyor. Lale nerede, nerede? O da yanında yatıyor öyle. Yukarıda mı? Yürü yürü. Can kendine gel. Can. <laughs> Peki ya sonra? Gülcan şoka girmişti. Onu sakinleştirmeye çalışıyordum.